Kata'da ivmelenme çok önemli. Yani başladığın hız sürekli artacak, tak duracak. Aynı hızla geçemezsin. Buradan hayır, hızlanacak. Hazır. Nisan. Şimdi dönüş de aynı olması lazım. Hızlanarak. Buradan başlıyor sıfır, hızlanıyor, tak tekrar sıfır. Ama orada hızlanarak geçeceğiz. Hazır. Ni. Güzel. Tekrar. Hazır. İvmelenme olursa patlayıcılık olur. Kuvvet artışı olur. Ama aynı hızda geçerseniz hiçbir atletik özelliği gösteremeyiz. Hazır. Hızlı. Eç. Hızlan. Şimdi çok hızlı gidiyoruz. Nisan hızlı. Fırla. Tekrar son kez. Hazır. Eç. Nisan hızlan. Stop. Şimdi dön. Güzel. Bir daha yapalım son kez. Hızlan, ani dur. Eç. Nisan. Fırla. Stop. Yamei. Rey.